Merhaba arkadaşlar, ben İstanbul WELİVE Kayaşehir Büro Müdürü Buyuran. Bugün sizlere WELİVE'ımızın altın parçacıklı serumundan bahsetmek istiyorum. Altın parçacıklı serumumuzun içerisinde heksapeptit, yirmi dört e, ayarda altın parçacığımız ve C vitaminimiz bulunmaktadır. Ne demek bunlar? E, asetil heksapeptit arkadaşlar cildimizin ürettiği kolajenin e, desteklemede, üretiminde destek veren, hücrelerin onarılmasına destek veren bir tane amino asit zincirimizdir bizim. yirmi dört ayardaki altın parçacıklarımız e, cildimizi e, botoks etkisi e, yapar. Ne demek bu? Bu kaz ayaklarımızda oluşan alın çizgilerimizde, kırışıklıklarımızın giderilmesine, oluşabilecek çizgilerinde onarımına yardımcı olan bir e, vitaminimizdir. C vitamini ne demektir? Renk tonu eşitleyici özelliği vardır. Cilt tonunu eşitler, göz altı morluklarını, dudak çevresi morluklarının giderilmesine yardımcı olur. Ciltteki lekelerin açılmasını destekler. Oluşabilecek lekelere karşı da cildimizi e, korur. Şimdi ben e, şu şekilde ambalajı var. Şu şekilde koruyucu bir şekilde geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde e, elinize ulaşıyor kendisi. Ben şimdi şöyle yapacağım. Kendi kullandığım ürünümün ürünümden hemen size ufacık nasıl kullanımı hakkında e, göstermek istiyorum. Sabah akşam kullanabiliyorsunuz. Sabah akşam kullanıyorum ben. E, cildimin e, sabahları kalkınca böyle güzel bir nemli olduğunu görüyorum. Nem bombası zaten diyorum ben. Adını nem, bomba, nem bombası olarak koydum. Şiddetle de tavsiye ediyorum. Şu şekilde alıyorsunuz. Tüple geliyor. İçerisinde şu şekilde altın parçacıklarımız bulunmaktadır. Ben hemen şu şekilde size azıcık deneyeceğim. Evde yoksa yüz masaj aletiniz elinizle yapabilirsiniz. Ama benim e, yüz masaj aletim yeşim taşlı. Bunu tercih ediyorum. Bununla birlikte arkadaşlar cildime yediriyorum kendisini. Ee, özellikle de dekolte bölgesinde de boyun bölgesinde kullanabilirsiniz. Bu boyun bölgesinde oluşan gıdılarımızın da e, sarkmasına, işte giderilmesine yardımcı oluyor. Çünkü içerisinde botoks etkisi vardır. Şu şekilde dışarıda olduğum için şu anda çok fazla yapamıyorum. E, eşarplı olduğum için de yapamıyorum. Ama sizler evde daha rahat uygularsınız bunu. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle bıyık çevresinde de yapalım. E, bu dudak çevresi ve bıyık çevresindeki e, renklerimizi eşitliyor. Bir tık açılımını sağlıyor. Lekelerden dolayı oluştuğu için bu tür lekeler e, onları destekliyor. Sabah kalktığınızda böyle bir gerginlik akşam hissedersiniz ama sabah kalktığınızda o, o botoks etkisi olduğundan hissediyorsunuz. Cildinizin aşırı derecede nemli olduğunu göreceksiniz. Ekstra bir kreme ihtiyaç duymayacaksınız. O kadar şiddetle tavsiye ediyorum kendisine.